Karvava TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videolar karşınızdayız. Evet, bugün çok önemli bir konuya değinmek istedik. Biliyorsunuz ki yumurta fiyatları %100 oranında arttı. Şimdi şok marketler zincirinin bulunduğu bir noktaya gireceğiz. Bakalım burada yumurta fiyatı ne kadar? Hemen gidelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 30'lu mor yumurta 5,52 gram 12,30. Keskinoğlu 15'li large yumurta 69 gram 7 lira olarak karşımıza çıktı. Evet, yumurta fiyatları gerçekten pahalı olmuş. Yani küçücük small bile 13 liralık bir fiyatla satıyorlar. Şimdi sırada A101 market var. Oraya doğru çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi A101'e geldik. A101 bildiğiniz gibi kurumsal bir firma. Bakalım burada yumurta fiyatı ne kadar? Ona göre hareket edeceğiz. Yumurta fiyatlarını öğrenelim. Yumurta geldik. Bugünün tarihi 13 Aralık 2016. Yumurta fiyatlarını kapattık. Yumurta yok. Kolay gelsin. Yumurta nerede acaba? Evet. Fiyatlarına gidiyoruz. Bakalım, evet. Evet, gördüğünüz gibi yumurtanın 30'lusu 12,95. Ama buradakiler ne boyutta? Gördüğünüz gibi. Evet, yumurta fiyatları ortalama aynı. 13-15 lira arası bir fiyatı var yumurtanın. Yumurtanın neden bu kadar arttığını ilerleyen videomuzda açıklayacağız. Bakalım yumurta neden artmış? Evet, beklenmedik fiyatlar yumurtalarda. Arkadaş tavuk gibi oldu ya o da fiyatı. Tavuktan çıkmasa daha iyi. Neyse. Evet, şimdi bir sonraki mağazamıza doğru hareket edeceğiz.
Evet, şimdi başka bir alışveriş merkezine geldik. Tabii yine küçük bir market. Bu da ucuzluk marketlerden biri. Şok'a girdik, A101'e girdik. Şimdi de bim adlı bir markete girdik. Bakalım burada fiyatlar ne kadar. Evet, ortalama her yerde aynı yumurta fiyatları. Evet, 15'li yumurta 63-73 gram. Evet, altın gibi olan yumurta. Evet, burada 30'lu yumurta. Yine aynı fiyatı 12.95. Yani 3 tane alışveriş merkezine geç, üçünde de aynı fiyatlar var. Evet arkadaşlar, yumurta fiyatlarına baktık. Gördüğünüz gibi ortalama 13 liralık bir yumurta fiyatları var. Yumurta fiyatlarını bazı gazetelerde şu şekilde söylendi. Ortalama 600-700 bin tavuğun telef edilmesinden dolayı büyük bir yumurta sıkıntısı oldu. Ayrıyetten İran'a yumurta sevkiyatı yapıldığı için büyük bir yumurta ihtiyacı oldu. Ve ortalama kolisi 30-32 dolarda satılırken 38-40 dolarlara kadar bir satış yapıldı. Böyle bir satış olduğu için de yumurtanın fiyatları arttı. Ayrıca bildiğiniz gibi doların işte 3.40-3.50 dolar civarlarında dolaştığı için yumurta fiyatlarına da %100, %150 arasında bir zam oldu. Buradan bir iki hafta önce yaklaşık yumurta fiyatları 6-7 lirayken, bazen 8 lirayken şu an 13-14 lira gibi bir rakamlara ulaşması gerçekten Türkiye ekonomisi için büyük sıkıntı. Vatandaşların için de zor olacak tabii ki. Ümit ediyoruz ki en yakın zamanda yumurta fiyatları düşecek ve insanların da yumurta alması, evine demir kaynağını götürmesi gerçekleşecek. Karvava TV'den bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.